Şimdi göstereceğim. Çoğu kişi şöyle vurur. Böyle vurur. Dürbünü açar. Böyle vurabilir. Ondan sonra bir dakika. Şöyle alalım. Şimdi iki taktik var hızlı vurmanın. Birincisi daha kolay, alışırsınız. Bin, kolay olanı bu. Direkt hemen açıyorsunuz, kapıyorsunuz. Böyle yapınca böyle oluyor. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi. Böyle yapacağınıza böyle daha iyi hızlı oluyor. İkinci taktik şu. Üç tuşa da tıklıyorsunuz. Bir silah tıklıyorsunuz. İki değiştirmeye tıklıyorsunuz. Tabi değişmiyor. Ondan sonra dürbüne tıklıyorsunuz. Bakın. Ya da değişiyor galiba. Yo, değişmiyor. Bakalım. Değişecek mi? Aa, bir dakika, yapamadım. Şimdi öğreniriz. Yapamadım yine. Mermi doldurduğu için yapamadım. Neden yapamadım ya? Allah Allah, bir dakika. Neyse ya, önemli değil. Şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Kapak fotoğrafı yaparım. İşte böyle bir taktik. Sesini kısmışım oyunu. Mesela göstereyim. Böyle vurabiliyorsunuz. Ya senin yapacağın. Neyse, videomuz bu kadar da gösterdiğim gibi zaten belki editte koyarım o bastığım tuşların böyle. Böyle ikili açıyorsunuz. Bilgisayarda tabii daha kolay yapılıyor. Normalde böyle vurur herkes. Neyse, görüşürüz.